İyi günler değerli izleyicilerim. Bugün sizlerle beden kitle endeksi hesaplama programı yapmaya çalışacağız. Beden kitle endeksi dediğimiz zaman anlamamız gereken değer şudur. Kişinin boyunun metre cinsinden kilosuna bölünmesiyle bulunan bir değerdir. Bu değere göre de bir veri girilir. Bu veriye göre de kiloların normal mi kilo olduğu, obeziteye yaklaşık bir kilo mu olduğu tespit edilir. Buradaki örneğimizde kilomuzu buraya yazıyoruz. Boyumuzu buraya santimetre cinsinden yazıyoruz. Daha sonrasında karşımıza bir değer çıkıyor ve bu değere göre kilolu olup olmadığımız tespit ediliyor. Programımızı yaparken kilogramı arttırıp azaltmak için de şuraya bir değer değiştirici buton koyduk. Bu değer değiştirici butona bağlı olarak değerimiz arttıkça kilomuzun değeri değişiyor. Kilomuza verilen etiket değişiyor ve yapmamız gereken ifadeler farklılaşıyor. Gördüğünüz gibi bir de koşullu biçimlendirme yaptık. Koşullu biçimlendirmeye bağlı olarak da ne yapabiliyoruz? Kilomuzun değerini görebiliyoruz. Peki bu programı nasıl yaptık? Birlikte yapmaya başlayalım. Tasarım kısmını zaman almasın diye önceden yaptık. Buraya bir kilo yazacağız. Buraya bir boy yazacağız. Öncelikle kilomuzu buraya yazalım. 70 diyelim. Santim, 176 santimde boyumuz olsun. Yapacağımız işlem öncelikle şu. Beden kitle endeksinin değerini bulmamız gerekiyor. Eşittir diyoruz. Öncelikle kiloya böleceğimiz bir değer olduğu için önce kilogramımızı yazıyoruz. Kilogramımızın olduğu hücreyi seçtikten sonra bölü işareti koyuyoruz. Parantezimizi açıyoruz. Parantezimizi açtıktan sonra ne yapıyoruz? Boyumuzu santimetre cinsinden seçtiğimiz hücreyi tıklayıp bölü 100 diyoruz. Daha sonrasında parantezimizi kapatıyoruz. Çarpı diyoruz. Tekrar parantez açıp tekrar boyumuzu santimetre cinsinden yazmış olduğumuz hücreyi seçip bölü işaretine tıklayıp tekrar 100'e bölüp parantezimizi kapatıp daha sonra son parantezimizi kapatarak Enter'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi bir yerde bir hata yaptık. Nerede hata yaptık? Şu işlemin tamamını da parantez içerisine almamız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi ne yaptı? 22.60'ı buldu. Başta ne yapmıştık? Aslında şuradaki parantezle en sondaki parantezi yapmayınca B3'ü önce D3 bölü 100'e bölüp daha sonra D3 bölü 100 ile çarptı. İşlem önceliğini belirlemek adına biz parantezimizi kullanıyoruz. Şuraya parantez koyduk. Şuraya da parantez koyup kapattık. Daha sonra bunu başka nasıl yapabilirdik? Aslında şöyle de yapabilirdik. Onu da yapalım aslında, görmüş olalım. Tekrar bunu silelim. B3'ü neye bölecektik? Parantezimizi açalım. Ne diyelim?
176 diyelim bölü 100 diyelim. Yani 176'nın olduğu hücre bölü. Shift tuşuna basılı tutarak 3'e basıp bir daha basalım 3'e ve kapatalım tekrardan. Bir tanesini silelim ve 2 yazıp parantezimizi kapatalım. Daha sonrasında virgülden önce de bir parantez koyalım ve Enter'a basalım. Evet, gördüğünüz gibi ne yapmış olduk? 22.60 değerini bir daha bulmuş olduk. Aslında ne yapmış olduk? D3'ü 100'e bölüp karesini aldık. Evet, değerimizi bulduktan sonra buraya BKE diye bir isim verelim. BKE alt değeri diye isim verdik. İsmimizi verdikten sonra ne yapıyoruz? Değer değiştiricilerle ilgili işlemler yapalım. Buradaki değer değiştiricilere tıkladığım zaman buradaki değerler ilerlesin, gerilesin. Peki bu değer değiştiriciyi nereden buluyoruz? Geliştirici sekmesinden ekle deyip buradan işaretledikten sonra faremizle herhangi bir yere sol tıklayıp sağa sola aşağıya doğru çektikçe şeklimizi oluşturabiliyoruz. Daha sonrasında zaten burada daha öncesinde şekli ayarlamıştık. Bunu silebiliriz. Şimdi sağ tıklıyoruz. Bunun bir biçimlendirme kısmı var. Denetimini biçimlendirmemiz gerekiyor. Denetim kısmına geliyoruz. Hücre bağlantısı deyip kilomuzu yazmış olduğumuz hücreyi seçiyoruz. En düşük değerimiz kaç olsun burada? En az bir 10 kilo olsun. En fazla da 250 kilogramı temsil etsin burası. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi ne yapıyor? Buraya bir kilogram yazalım. 10 yazalım. Daha sonrasında ne yapacak? Her seferinde birer birer arttıracak. Eğer birer birer arttırmasını değil de birden fazla değerde arttırmasını istiyorsak burada ayarlayabiliyoruz. Tamam diyoruz. Aynı işlemi burada boyumuz için de yapıyoruz. Yine değerimiz hücre bağlantımızı vereceğimiz hücre bağlantısını vereceğiz ki buradaki hücrenin değerini değiştirebilelim. Tamam diyoruz. Daha sonrasında bunu da bir bir arttırıyoruz. Gelelim asıl programımızın çalışmasını sağlayan kısma. Burada bir değerler listemiz var. Eğer değerimiz 18.5'in altındaysa zayıf yazacak. 15 ile 24.9 arasındaysa normal kilolu yazacak. 25 ile 24.99 arasında ise şuradaki değeri yazacak. Bunun için bir formül kullanacağız. Nasıl bir formül kullanalım? Formül kullanmadan önce karşımıza değerler yazalım ki problem çıkmasın. Değerlerimiz nedir? Şuradan bir bakalım. Öncelikle üstten itibaren başlayalım. En yüksek değerden itibaren başlayalım. Şöyle bir formül yazacağız. Diyeceğiz ki eğer diyeceğiz. Öncesinde şuraya bir değer çekelim isterseniz. Eşittir diyelim. Şuradaki beden kitle endeksini buraya yazdıralım. Daha sonrasında ne diyelim? Eğer diyelim şurası Büyükse veya eşitse 40'a ne yazsın? Büyük veya eşit 40 ise şunu yazsın. Değilse eğer diyelim yine E11 büyük eşittir diyelim. Hatta bunu eğer 11 büyük eşittir formülünde bunu sürekli olarak tekrar edeceğimiz için bunu kopyalayalım. Bu ne 35'ten büyük ise veya eşit ise, yani buradaki değer E11'deki değer 35'ten büyükse veya eşit ise şunu yazsın. Değilse tekrardan formülümüzü yapıştıralım. Bu sefer bunu yazdık. 35'ten büyükse veya 35'e eşitse burayı yazsın. Şimdi de 30'dan büyükse veya 30'a eşit ise şuradaki değeri yazsın istiyorum. Tekrardan formülümü yapıştırıyorum. Eğer 30'dan da büyük değilse bu sefer 25'ten büyükse veya 25'e eşitse ne yazsın diye bana soruyor. Buna da fazla kilolu yazsın. Tekrar formülümü yapıştıralım. Yani eğer formülünü devam ettireyim. Bu sefer 18,5'ten büyük ise veya 18,5'e eşit ise bunu yazsın. Değilse de bunu yazsın deyip formülümü kapatıyorum. Kapattım, kapattım. Gördüğünüz gibi en son hangi kapatmam gereken parantez sayısını gösteren ipuçları var. Bir daha yaptım. Bir daha yaptım. Evet, yeterince açtığım kadar parantezimi kapattım ve Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi ne yapıyor? Buradan neyi buluyor? Zayıf olduğunu buluyor. Çünkü bizim beden kitle endeksimiz 4.32 çıkmıştı. 70 yazalım. 70 santim, 70 kilogramda 180 santimetre boyundaki bir kişinin beden kitle endeksi 21.60 olarak çıkıyor. Şimdi ne yapacağız? Buradaki değerler şöyle bir değerlendireceğiz. Ne yapacağız? Diyeceğiz ki şuradaki değerlerin şuradaki değere göre, hatta burayı da ne yapalım? İsimlendirelim. Değer sonucu diyelim buraya. Değer sonucu dedikten sonra burayı da isimlendirmiş olduk. Şöyle bir ifadeyi kullanacağız. Diyeceğiz ki eğer diyeceğiz şurası eşittir. F3'e basarak deminki ismi bulayım. Değer sonucu eşit ise A yazsın. Değilse burayı boş bıraksın dedim. Aynı formülü diğer yerlere kopyaladıktan sonra yapıştır diyorum. Daha sonrasında şöyle bir işlem yapıyorum. Diyorum ki eğer diyorum burası eşittir boş ise boş bırak. Değilse 1 yazsın. Ve parantezimi kapatıyorum. Formülü diğer yerlere de uyguluyorum. CTRL V yapıyorum. Yalnız formülleri uyguluyorum. Daha sonra ne yapacağım biliyor musunuz? Şuraya bir isim vereceğim. Ne yapalım? Buraya bir isim verelim. Ne diyelim? Buraya da BKE değer bul deyip tamam diyorum. Sonrasında ne yapacağım? Tekrar BKE'ye geleceğim. Diyeceğim ki düşey ara diyeceğim. Aranan değer 1 olacak. Aralık ne olacaktı? F3'ten deminki BKE değer bul kısmına gelip değer bul deyip daha sonra 2 işaretleyip tamam diyorum. Gördüğünüz gibi ikinci sütun neresiydi? Burasıydı. Bana lazım olan üçüncü sütun. O zaman tekrardan buraya ne yapıyorum? Üçüncü sütun haline getirip tamam diyorum. Daha sonrasında buraya da şuradaki ifadeyi getirmek istiyorum. Yani dördüncü sütunu getirmek istiyorum. O yüzden ne yapıyorum? Formülü kopyalıyorum. Getirip buraya yapıştırıyorum ve en sonunda dördüncü sütunu bul diye değeri yapıştırıyorum. Son olarak burayı da bir koşullu biçimlendirmek istiyorum. Nasıl koşullu biçimlendirmek istiyorum? Burayı tarıyorum. Burayı da tarıyorum. Daha sonrasında buradaki açıklamalara bakıyorum. Buradaki değere göre, şuradaki değere göre bana buraları biçimlendirsin istiyorum. Eğer normal kilolu ise yeşil yapsın. Öncelikle yeşili bir yapalım. Koşullu biçimlendirme, yeni kural diyelim. Biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan diyorum. Eşittir diyorum. Buradan şuradaki değere bakalım. Eşittir diyelim. Normal kilolu dedikten sonra ne yapacağız? Burayı yeşil olarak dolgu yapacaktık. Tamam dedik. Tamam dedik. Evet, gördüğünüz gibi burayı ne yaptı? Yeşil yaptı. Daha sonrasında ne yapalım? Yine aynı şekilde yeni kural diyelim. Biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan deyip daha sonrasında ne yapalım? Buraya tıklayalım. Eğer burası normal kilolu değilse fazla kilolu yazıyorsa eşittir. Fazla kilolu yazıyorsa, fazla kilolu ise ne yapacaktık? Fazla kiloluda da sarı yapacaktık. Öncesinde şu formülü kopyalayalım isterseniz. Sarı yapalım bunu. Tamam dedik. Tamam dedik. Tekrar bunu yapalım. Biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan deyip formülümüzü yapıştıralım. Daha sonrasında nasıl bir değer olduğunu tekrardan yapıştıralım. Fazla kiloluyu yapmıştık. Birinci derecede obez yazalım şuraya. Ya da direkt şuradan formülü de yapıştırabiliriz. Şuraya eşit ise deyip biçimlendirebiliriz. Turuncu diyelim buna da. Turuncu muydu bu? Evet, turuncuyu işaretleyip tamam diyoruz. Tekrar değerlendirmeye devam ediyoruz. Yeni kural diyoruz. Formül belirlemek için, biçimlendirecek hücreleri belirlemek için formül kullan dedikten sonra tekrar buraya gelip bu sefer ikinci derecede obez diyoruz.
Şey belirlemedik. Eşittir diyoruz. Şurası eşit ise birinci dereceden yapmıştık. İkinci dereceden obez ise biçimlendirelim. Koyu kırmızı olacaktı. Daha fazla renk diyelim. Dolgu renkleri değildi. Daha fazla renk diyelim ve koyu bir kırmızı olsun. Tamam diyelim. Tamam diyelim. Tamam diyelim. Yine devam edelim. İkinci dereceyi yaptık. Bir de üçüncü derece obezi yapalım. Yeni kural diyelim. Biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan dedikten sonra formülün değerini alacağımız yere tıklıyoruz. Eşittir diyoruz. Üçüncü dereceden obez ise ne yapacaktık? Koyu kırmızı yapacaktık. Bunu yaptık herhalde ama bunu da mor yapalım. Bizimki de bu sefer mor olsun. Tamam deyip tamam diyorum. Bakalım formülümüz nasıl çalışıyor. Kilogramı azaltalım. Boyu öncelikle azaltalım. Boy azaldıkça kilomuz da ne olacak? Fazlalaşacak. Gördüğünüz gibi sarı oldu fazla kilolu da. Birinci derecede obezde turuncu oldu. Biraz daha abartalım. Kırmızı oldu. En sonunda da mor olacak. Evet, gördüğünüz gibi mor oldu. Basit bir şekilde beden kitle endeksi programını bu şekilde yapabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, kanalımı tavsiye etmeyi ve videolarıma yorum yapmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.